Herkese merhaba başladım Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an Exit 8'de bilen vardır arkadaşlar. Bunun gerçeğini yapmışlar. Exit 8 Subway adlı bir oyun arkadaşlar. Bunu Peki'de oynamıştık bunu. Ama adana gerçeği yapmışlar gibi bilmiyorum bak arkadaşlar görüyorsunuz. Duvarlar gerçek duvar gibi arkadaşlar. Bak yakınlaştırsam şimdi gerçek duvar gibi arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz gerçek duvar gibi arkadaşlar. Onu öbürü oyunu gerçeğini yapmamışlardı. Bu da arkadaşlar tam tersini yapmışlar sanki arkadaşlar. Şuna bakın bak arkadaşlar. Mermer gibi değil mi? Gerçek mermere benziyor. Hadi başlayalım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız seviniriz. Arkadaşlar başlayalım. Evet, no comeback diyor biliyorsun bak. Scratch Max diyor. Yine bu kadar giremiyor. Sıradaki. Evet, burada katta bir şey olmadı. Gidelim bakalım ne olacak. Hayattan başlıyor. Hayattan mı olacak şimdi? Aa, pardon. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Ne diyor burada? Sıfırcı kat diyor. Yani buradan gideceksin. Aa, gene aynı. Evet, şu an hiçbir şey olmadı. Tamam, doğru gidiyoruz. Aa, dur, zıplayabiliyorum. Aa, gene sıfırcı kat. Allah Allah. Bu da 8 diyor. Allah Allah, değişmedi bu sayılar. Niye değişmedi bu? Haydi. Bir dakika lan, yanlış mıydım acaba? Yanlış mı burası? Ne bir olmadı o? Bir dakika lan, ben mi yanlış biliyorum acaba? Böyle mi başlamamız lazım? Yok, bu denedik. Aa dur, koşabiliyoruz. Tamam. Koşmayı iyi yapmışlar. Aa da bir olmadı ya. Ama ne bir olmuyor? Aa da gideceğim böyle ben. Oğlum hızlı gidiyorum lan. Oğlum hızlı gidiyorum bayağı. A da bir değil. A da bir değil. Anlaşılır. Niye bir olmadı bu? Allah Allah. Oh. Ana. Korktum lan. <laughs> Vallahi bir anda düştü. Bir anda düştü lan bu. Ana aşağıya düşmüş. Abi korktum.
Ya biri mi gidiyor lan? Ana. Ha bir şey yok, güzel. Abi bir anda çıktı karşıma, düştü valla. Böyle yavaş gideyim ben ya. Yavaş. Devam mı? Sakin. Ya bu çıkış nerede? Bilen var mı çıkış? Arkadaşlar bazen bir şey çıkabiliyor. Karşıma bazen. Böyle var. Aa bir şey var. Aa bu ne? Sigara içmek yasak diyor değil mi? Bunlar yeni koymuşlar. No smoking. Bana kaç tane koymuşlar. Biraz yavaş gideyim ben ya. Bir dakika lan. Aa güzel bir şey çıkmadı. Aa, abi gene çıktı karşıma. Ne düşüp düşüp duruyor bu lambalar. Lamba da düşüp düşüp duruyor kendi kendine. O yüzden kaçmam lazım burada. Kaç abi. Hızlı koş. Abi bir daha çıktı karşıma. Lan ne oluyor lan? Lamba da kafayı yedi. Arkama bakmayacağım. Koşacağım direkt. Onun katlar bir olmadı. Ne kat bir olmadı? Yanlış olmadı orası acaba? Allah Allah. Katlar bir değil ya. Anlamaz yanlış olma gidiyor. Allah Allah. Anlaşılan kat bir de olmadı. Ne olmadı bu? Buradan git diyor. Gidiyoruz. Ya da oyun bozuk. Yoksa bana mı geliyor? Ters gidelim lan. Aa bir. O bir oldu. Ha, şimdi bakalım. Ya da kim olacak? Bir. İki mi oldu? İki oldu. Tamam.
3 oldu mu? 3 oldu. Tam doğru gidiyoruz. Ters gitmişim ben. 4 mü oldu? 4 oldu. Tam bir şey olmadı lan. Arkama da bakmıyorum valla. 5. 6. Aa. Yine 0. Doğru gittim ya. 6. 7 oldu mu? 7 mi oldu şu an? Aa, bir şey yazmıyor. Yok artık, bu ne? Ne? Yazı yok. Yazı nerede? Allah Allah. 0 diyor ya. Bu da mı yanlış? 6 diyor burada. 1. Abi ne gidemiyor? Kaç 8'e kadar? Şu an doğru gidiyoruz. Şu an bir şey yapmıyorum değil mi? Düz gidiyorum böyle. 4 oldu. Ve gideceğim. Yol doğru burada. Öyle diline bakmayacağım abi. Gideceğim ben buradan. Aa. Ya gözü yanmasın mı ya? Hakikaten gözü yanmasın var burada. Onu anlamıyorum. Işıklar düşüyor. Kafayı yiyor bunlar. Bundan kaçamadık. Yolumuz doğru ama. Bak gene 0 oldu. Niye? 4 adam 4 oldu. Şimdi 5 mi oldu? 5. 6 olması lazım hadi. Abi oyunu bitirmek istiyoruz. 6 olmadı. Al işte. Bir oraya bir oraya gidiyoruz. 6 tamam bitiyor. Hadi. Son dakika bir şey çıkmasın artık. 7 oldu mu? 7. Aa. Ama gene 0 oldu ya. Bir dakikada 0 oluyor. 7 oldu mu? 7. O bitti şimdi. 8 oldu şimdi de o. Bitti, kurtuldum. Bitti. 8.
8 derken. Bitti mi o? Abi çıkış nerede? Kaç 8 ama. Bitti. Aa. 9 diyor. Allah Allah. 9. kat çıktı. Oh artık. Sonsuz kat mı acaba? 10. Ondan sonra 10. kata çıktı. Dur. Abi onu çok merak ettim şimdi. Kat 10 dedi. 11. 12 mi oldu? Aa dur, geri gideceğiz. 12. 12 oldu. 10 güne bitmiyor. 13. Abi 14 olacak mı? Abi bitmedi oyun he. 14 oldu. Dur geri gideceğiz. 14, 15. Ayşe oyun bitmiyor. 15 kat çıktı. 16 oldu. Bu bitecek mi artık? 17. Abi çıkış diyorsun. Çıkışa gitme yolu yapmışlar. Yine sıfır oldu. Abi şaşırtmaca oyun sanki. 18. 19. 19 oldu. 20. Kat 20'de çıktım abi. 20. kat var arkadaşlar. 20. kat diyor değil mi? Guide diyor. Eksi 8 diyor. Ve çıkışı yok. Nerede? Lan çıkış yok lan. 8 diyorsun ama ya. 22, 23, 24, 25, 26, 27. Abi normal değil bu oyun. Oyun bitmek lazım. 24 oldu. 25. Bitmedi. 26 oldu. Hala da bitmiyor. Aa dur yanlış mı?
27, 28, 29, 30 olması lazım. Evet, 0. Hani yanlış. 28, 29. Ben 30'da kalacağım artık. Yanlış oldu. 30 oldu. Anası oyun bitti arkadaşlar. Vallahi oyun sonu gözükmüyor ya. 30 tabi gittim. Oyun sonu yok. Anası bu normal değil bence. Anası. Eksi 8 diyor ama 30 tabi gittik. Oyun sonu gözükmüyor. Anası video aşımı da arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.